Burada düşüncelerimi paylaşacağım size. Ülkemiz Cumhurbaşkanı ne bir dünya devletlerine e, giderek Avrupa'ya, Amerika'ya, Fransa'ya biz çadır devleti değiliz, Muz Cumhuriyeti değiliz diye bağırıyor. Ama geçtiğimiz günlerde yaşanan istifa, istifa kelimesini kullandım ama istifa mı değil mi olayı gösterdi ki gerçekten Muz Cumhuriyeti'nden beter bir duruma bizi düşürmüşler maalesef. Değerli arkadaşlarım, istifa bile edilmedi. Yani Türkiye'de devletten istifa etmek bile cesaret, kimse buna cesaret edemiyor. Ada, Hazine ve Maliye Bakanı kamuoyuna bir duyuru yaptı. Cumhurbaşkanı da affetti. Af talep etti, onu affetti. İstifa bile söz konusu bile değil. değil. Bunlar yazılarda açık bir şekilde görülüyor değerli basın mensupları. Bu vahim bir durum ama daha vahim olan bir şey var. yirmi yedi saat bu ülkenin gazete ve televizyonları, binin üstünde bin üç yüz gazete, televizyon, radyo bir tek kelime beş altı tanesi dışında haber yapmadılar, yapamadılar. on iki Eylüller gördük, biz yirmi sekiz Şubatlar gördük değerli arkadaşlar. Darbeler gördük, darbeler. Böyle bir dönem olmadı. Korkularından saray ne diyecek diye şey haber yapamadılar. Vahimdir yani. Yazıklar olsun diyoruz. Peki değerli arkadaşlarım, ne oldu? Bakın size ne olduğunu söyleyeyim. Dün Cumhurbaşkanı'nın grubunda yapmış olduğu ya da Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı'nın grubunda yapmış olduğu konuşma açıkça gö- gösterdi ki Berat Albayrak bir şekilde sıkıntıların aşılması için Berat, Berat Albayrak gönderilmiş. Ne oluyor? Evet, yani ekonomide çok büyük sıkıntılar var. Bu sıkıntıları düzelteceğiz. Bunların sebebi olan insanı da gönderiyoruz. Dünya piyasalarına verilen mesaj bu. Öyle değil değerli arkadaşlar. Elbette Berat Albayrak sütten çıkmış al kaşık değil. Dünya kadar yanlışlar yaptı. Dolarla dalga geçti. Burnu havada dolaştı. Evet, yani dünya kadar yanlış yaptı. Ama bu yanlışların tamamı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yanlışları. Buna anlaşmışlar. Herkes yoruluyor. Herkes hata yapıyor. Ama bir tek insan, nasıl bir insansa bu insan hiçbir şekilde yorulmuyor, hiçbir şekilde hata yapmıyor. Hatırlayın geçmişi, demokrasiyle ilgili, hak ve özgürlüklerle ilgili dünya kadar yanlışlar yapıldı. Acılar çekti insanlar. İşte balyozlar, ergenekonlar, bunlar nasıl istismar edildi hepsini bilin. Biz yapmadık. Kim yaptı? FETÖ yaptı. FETÖ'ye havale edildi. Sonra ne oldu?
Sonra değerli arkadaşlarım, Orta Doğu'da dünya kadar yanlışlar yaptı. Dünya kadar insanın kanına girildi, askerlerimiz öldü, Rus uçağı düşürüldü, Türkiye'yi harbin e, eşiğine kadar getirdiler. Dediler ki biz yapmadık. Kim yaptı? Aa, o zaman sahip çıktılar. Ben emir verdim, ben emir verdim. Sonra ne oldu? Sonra Ahmet Davutoğlu yaptı. Ayrı bir günah keçisi. Şimdi ekonomide dünya kadar yanlışlar yaptılar. Merkez Bankası yüz yirmi milyar dolar Merkez Bankası'nı işi boşalttı, sattı. Ve Merkez Bankası'nın kasası, kasasında şu anda eksi bakıyor, bak, para yok. Memleketi ciddi bir ekonomik, sosyal, toplumsal, siyasal krizin içine soktular. Ve şimdi de diyorlar ki bunları biz yapmadık. Kim yaptı bunları? Ekonomi işleri Berat Albayrak. Hayır. Hepiniz oradaydınız ve hepiniz bu işin sorumlususunuz. Nitekim bu sorumluluğu kabul ettiler değerli basın mensupları. Ne yapıyor? Dünkü konuşmasında açık. Yeniden başlıyoruz diyor. Neye yeniden başlıyorsunuz yani? Sayın Elvan'la Sayın Ağbal'ı Bakanlık ve Merkez Bankası Başkanlığı'na getirmekle on, yeni günah keçileri mi arıyorsunuz? Hayır. Kendisi Sayın Naci Ağbal'ı gönderdi. İstanbul'da bankacılarla görüştü. Daha sonra bankacıların temsilcisini Ankara'da kabul etti ve ne istiyorsanız onu vereceğim dedi. Kimlere? Faiz lobisi. Hani yüz yirmi milyar dolar niye gitti Merkez Bankası'nın kasasında? Çünkü Tayyip Erdoğan doktrini vardı. Diyordu ki faiz yüksek olursa dolar da yüksek olur. Kur da yüksek olur. Dolayısıyla faizi yükseltmeyeceksiniz. Sözümü dinlemedi diye Merkez Bankası başkanlarının kulağından tutup attı. Sorumlusu bütünüyle kendisiydi. Şimdi de çıktı. Onlara dedi ki teslim oldum. Faiz lobisine teslim oldu. Diz çöktü değerli arkadaşlar. Bu yapılan I M F'siz bir I M F anlaşmasıdır. Bundan sonra I M F anlaşması geçerlidir. Bunu göreceksiniz değerli arkadaşlar. Nitekim bugün belirtilerin ilkini gördük. Nedir bu, bu belirti? Hazine dün on dört virgül yetmiş beş faizle borçlandı. Faiz yükseldi. Ve Cumhurbaşkanı da dedi ki ben bu iki adamı destekliyorum. Bütün enstrümanları kullanacaklar. Enstrümanların tamamı kullanılmıştı. Arka kapı, yan kapı, baca hepsi kullanılmıştı Merkez Bankası tarafından. Bir tek direkt politika faizi, yani direkt faiz yükseltme kullanılmamıştı. Şimdi sıra ona geliyor. Bu bir I M F'siz, I M F anlaşması yapmadan I M F programını uygulamaktır değerli arkadaşlarım. Ve bütün bunların sorumlusu Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Tayyip Berat Albayrak'ı affediyor. Millet onu affetsin. Bu millete bu kadar acı çektirdiği için Allah onu affetsin. Teşekkür ederim Sayın Bayın basın mensupları. Soru yok. Her şeyi net söyledim herhalde. Sağ olun.